Yüreğimiz burkuldu yani hakikaten orada çok etkilendik hepimiz.
Hı hı.
Onlarla kısa da olsa hasbihal ettik. Selam verdik, gönüllerini aldık. Onlar da çok sevindiler. Bu şekilde o yaşlı evi gerçekten görülmesi gereken bir yerdi bizim açımızdan.
Kesinlikle. Aynen. Aynen. Bir de vakit kısıtlıydı. Biz Zanzibar'a da gitmemiz lazım. Kurban biliyorsunuz 3. gün kesilebiliyor maksimum.
Hı hı.
Yani o yüzden çok da oyalanamadık dağıtım için ama güvenilir yerlere teslim edildi etler. Videolarını çektik, kaydettik. Bir kısmını da kendimiz katıldık. Yani dediğimiz gibi yaşlı evi olsun. Daha sonra yetimhane olsun.
Yetimhane.
O yetimhane de beni de aynı zamanda üzdü biraz. Şöyle zihinsel engelli çocukların olduğu, sahipsiz çocukların olduğu bir yetimhane.
Evet.
Böyle kafes gibi yerlerde yaşıyorlar. Ben sordum en büyük sıkıntıları nedir diye. Yemek yedirme dediler. Çünkü her birine ayrı ayrı yedirmeleri gerekiyor. Kendi başlarına yiyemiyorlar. Tüm ömürleri kafes gibi yatakta geçiyor. Tel var. Yani gerçekten insanı üzücü bir olay.
Kapalı.
Bizim çocuklarımızla kıyasladığımız zaman şunu düşünüyorum ben. Çocuklarımıza zorla en güzel yemekleri yedirmeye çalışırken yemezken oradaki çocuklar ise buldukları zaman tek başlarına yemek zorundalar. Ve de öyle bir lüksleri yok. Beğenmemeye, burun kıvırma lüksleri yok.
Yok.
Evet.
Yani o artık bir nevi akıl hastanesi gibi de bir şeydi aynı zamanda o yetimhane.
Evet.
Çocukların annesi babası yok.
Hı hı.
Bir taraftan sağlıkları da yerinde değil ve sürekli bakıma muhtaçlar. Yani yemek, üzerlerinin değiştirilmesi, duş almaları vesaire hepsi oradaki görevlilerin marifetiyle yapılıyor. Tabii onlar da ne kadar yapabiliyor onu da tartışılır ama kaldıkları odalar koğuş şeklinde ve çok küçük odalara fazla sayıda yatak atılmış.
Evet.
Yani hakikaten orada da bir dram yaşanıyor diyebiliriz. Ama bu bizim ülkemiz açısından baktığımız zaman dram, onlara göre gayet normal. Çünkü ellerindeki imkan bu.
Evet. Tabii onu da düşünmek lazım. Bir noktada şu, mesela yollarda, sokaklarda sahipsiz bu şekilde olan insanlar da var. Hani en azından onlar bir yere bulmuşlar. Devletin himayesindeler. Yani o noktadan o da güzel ama keşke bütün dünyadaki çocuklar eşit şartlarda olsa. Yani adaletli, adil bir dünyada yaşasak. Kendi çocuklarımızla beraber yani hiçbirini ayırt etmeden.
İnşallah.
Çünkü hepsi Müslüman, hepsi kardeşimiz. Yani onların acısı bizim acımız demektir. Yani inşallah öyle adil bir dünyada yaşamak nasip olur ilerleyen zamanlarda, nesillerde. İşte bunun için aslında bu ümmet faaliyetini yapıyoruz ve onlara şunu söylemek istiyoruz açıkçası. Hani bizim derdimiz oraya yarım kilo, bir kilo et götürmek değil. Bizim derdimiz sizleri unutmadık. Sizler ümmetin parçasısınız. Yani hatıramızdasınız, zihnimizdesiniz ve sizleri hatırladığımızı belirtiyoruz diyoruz. Bunların üzerine vurgu yapıyoruz.
Evet.
Bizim amacımız bu. Ümmet bilincini geliştirmek.
8 bin 9 bin kilometre uzaklıktan gelmiş insanların derdi ne acaba? Yani oradan balon götürüyoruz, şeker götürüyoruz vesaire. Yani amacımız yüzlerinde bir gülümseme oluşturabilmek.
Oluşturabilmek. Çünkü mesela kurban kesim yerlerine gittiğimiz zaman görevlilerden başkasını içeriye almıyorlar. Mezbahane gibi yerler oluşturmuşlar. Halk çok kısa bir sürede oraya toplanıyor ve bir parça et alabilir miyim umuduyla saatlerce güneşin altında bekliyor. Ve bizdeki gibi mesela böyle hayvanın herhalde bir hiçbir yerini de boşa atmıyorlar yani her tarafını değerlendiriyorlar.
Yok, aynen. Hiçbir yerine atmıyorlar.
Her tarafını aklınıza gelen neresi varsa mutlaka
Kesinlikle her yeri değerlendiriliyor. Ya bizi üzen bir noktada bu. <clears throat> Şimdi insanlar burada et kesildiğini görüyorlar. İster istemez bir beklenti içine giriyorlar. Duyan geliyor.
hı hı,
Ama planlanmış bir dağıtım yeri de var. Şimdi medreseye verilecek, oraya verilecek. Hani saatlerce bekliyorlar orada. Belki bir şey düşer. Belki oradan bırakılmış bir bağırsak alırız. Belki bir iç organını alırız diye bekliyorlar. İnanın Türkiye'de olsak yüzüne bakmayacağımız hayvanların parçalarına, sakatatına onlar saatlerce, belki 6-7 saat, belki tüm gün bekliyorlar.
bekliyorlar. Evet.
O da tabii ki ders çıkarılması gereken bir nokta.
İkinci gün bu Morogoro'nun köylerine gittik.
Evet. Hı hı.
İşte kendimiz halka dağıtalım diye bir köye gittik. Orası da beni çok etkilemişti mesela. <clears throat> Köyde hiç elektrik yok. Yani hiç elektrikle alakalı bir tasarrufları yok. Onun dışında Masai yerlileri vardı o köyde yaşayan.
Evet. Aynen.
Ve Müslümanlar onlar da. O çocuklara işte balon götürdük. Türk bayraklı balonlarımızı, şekerlerimizi, ondan sonra çeşitli oyuncaklar, takılar, hediyelik eşyalar vesaire çok sevindiler. Kadınlar, erkekler işte yine toplandılar köy meydanına bizim geldiğimiz için ve et verdik onlara. Yani o köydeki yoksulluk evlerin birkaç tanesine girdim mesela kadın birisi çok yaşlı evinde hiçbir şey yok. Yani ev demeye de bir şahit lazım gerçekten. Bu zor koşullar altında yaşıyorlar. Ama şunu da gördüm yani insanlar mutlu ya hocam.
Kesinlikle mutlular. Ben daha önceki bir yayınımda da, radyo programında da o noktaya değinmiştim. Aslında biz almaya vermeye değil almaya gidiyoruz orada. Yani oradan aldığımız şeylerden bir tanesi de bu. Heybemize aldığımız şeylerden bir tanesi de bu. Azla mutlu olunabiliyor. Çünkü iman kuvvetleri var. Çünkü bir Sükunet inmiş onlara. Huzur içerisindeler. Bizim gibi dünya telaşı içinde değiller, aceleci değiller. Bir yere yerleşme, yetişme hırsı yok.
Hırs yok.
Yani mutlular. O gün mutlular mı? Tamam. Yani güzel bir haslet bence. Müslümanlarda olması gereken bir haslet. Bizler ise hep daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlası için çabalıyoruz. Yetinemiyoruz. Doyumsuzluk yaşıyoruz. Yani kendi payımızı aldıklarımızdan bir tanesi de bu. Yani mutlu olmaları da imanları kuvvetli. Bizim gibi en ufak bir şeyde sarsılmıyor imanları. Yani çektikleri sıkıntılara göğüs gerebiliyorlar. Ya teknoloji bozmamış açıkçası Zanzibar'dakileri mesela diğerlerini.
Evet.
Yani akıllı telefon olan çok az. Çoğunlukla tuşlu telefon kullanıyorlar. İnternet vesaire yok. Ya böyle olunca da tabii ki farklı şeylere daha çok ağırlık verebiliyorlar. Mesela Zanzibar anlatacağız ama genellikle medrese eğitimlerine, kendi Kur'an eğitimlerine, İslam eğitimlerine ağırlık veriyorlar. Yani oranın en kötüsü bile yani gene bir medrese eğitiminden geçmiş yani.
Geçmiş ve gelecek adına da bu anlamda ümitliyiz. Çünkü birçok medrese, birçok talebe de yetişiyor şu anda halen. Belki geçmişte bu kadar bile medrese ve talebe yokmuştur.
Kesinlikle. Aynen. Şu an bulamıyorlar, yer bulamıyorlar. Ufacık yerlerde, odalarda 60 kişi, 70 kişi oralarda eğitim görmeye çalışıyorlar. Böyle sıra zaten konması imkansız. Bir oda var, 60-70 kişi oturuyorlar. Yani biz de orada medrese tadilatlarına önem veriyoruz. Yani eğitime önem veriyoruz ve önümüzdeki planlardan bir tanesi de hocam hocaların maaşının konusunda bir yardım toplama aslında. Böyle bir ihtiyaç hasıl olduğunu gördük.
Evet.
Çünkü neden? Sordum mesela bu öğrenciler başına kaç para veriyorsun alıyorlar vesaire hocalar maaşlarını geçimini öyle sağlıyorlar. Bir medresede 6-7 kişi çalışıyor. 1500 şiling dedi yani 1500 şiling. 1000 şiling 7,5 TL işte 10 TL gibi bir şey. Ayda 10 TL para istiyorlar onlardan. Peki verebiliyorlar mı? Çoğu veremiyor dediler. Ayda 10 TL bile veremiyorlar. Ama normal okul masrafları için veriyor aileler dediler. Yani bir şekilde veriyorlar. Ama medrese masrafları için veremiyorlar. 60 dolar kadar bir hocanın maaşı olması lazım. Çocukları var, geçimi var. Yani bu konuda çok ihtiyaçları var. Yani biz belki o hocalara yardım yaparsak onlar yüzlerce binlerce yeni nesil imanlı gençler, talebeler, hafızlar yetiştirecekler. O yüzden bu noktalar bence önemli.